Abi önümüze geçme.
Ben buradayım.
Çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanım, şimdi Merkez Disiplin Kurulu Başkanım Sayın Ahmet Aydın Bey, çok değerli Genel Merkez Yöneticim Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü Alaaddin Parlak Bey, değerli Milletvekili Ekrem Bey, değerli İl Başkanım Abbas Bey, bütün ilçelerden gelen ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, muhtarlarım, değerli kardeşlerim, değerli hanımefendiler, değerli misafirler, değerli basın mensupları, ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yani ilçe kongreleri ve il kongreleri sadece bir ilçe başkanlığı seçimi değil, aynı zamanda bir hesap verme, yönetim olarak, adaylar olarak, belediye başkanları olarak, milletvekilleri olarak hem de bir helalleşme zeminidir. Dolayısıyla bugün burada büyüklerimizin huzurunda hem birbirimizden şikayetçi olacağız. Çünkü burası bir aile, hepimiz bu ailenin mensuplarıyız. Hem ülkemizin sorunlarını konuşacağız, hem de bundan sonra ne yapabiliriz ki geçmiş hatalarımızı bertaraf edelim düşüncesiyle müsaade ederseniz ben birkaç konuda size açıklama getirmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, elbette ki hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin daha da yükselmesi için, ilerlemesi için, birlik beraberliğimizin olması için bize verilen görevleri layıkıyla yerine getiren fani insanlarız. Bugün varız, yarın yokuz. Hiçbir makam ve mevki kimseye baki değildir. Nice belediye başkanları gördünüz, nice milletvekilleri gördünüz. Hepimiz gelip gideceğiz, hepimiz geçeceğiz ama kalıcı olan ülkedir, kalıcı olan memleketimizdir, milletimizdir. Allah bu anlamda hepimize yardım etsin. Ben 31 Mart 2019'da belediye başkanı oldum. Belediye başkanı seçildim. Sizin güzel oylarınızla, güzel çalışmalarınızla Ağrı Belediye Başkanlığı'nı kazandım. Öncelikle belki de çok anlatamadığımız için, herkese ulaşamadığımız için bu süreç içerisinde bizim belediye başkanımız acaba ne yaptı, ne etti, neler yapıyor? Yani biz belediye başkanımızı seçtik ama belediye başkanımız bugüne kadar Ağrı'ya neler yaptı? Bununla ilgili birçok şeyi ya bilmiyorsunuz, ya duymuyorsunuz ya da biz anlatamamışız. Değerli kardeşlerim, ben 31 Mart'ta belediye başkanlığını kazandım sizin güzel oylarınızla. 4 Nisan Cuma günü belediye başkanlığı koltuğuna oturdum. Belediye başkanlığına gittiğim zaman kasada sıfır para, boynumda 300 milyon borç, karşı karşıya oturduk, hesabımızı kitabımızı yapmaya başladık. Tabii ki bu Belli başlı biliyorsunuz seçilen insanlar belli bir süreçte misafirlerini ağırlarlar, gelenler, gidenler falan. Bunlardan sonra oturup önümüze defterleri, kitapları koyduk. Ağrı Belediyesi'nde ne var, ne yok, ne yapabiliriz? Çalışma arkadaşlarımız kim, nasıl çalışıyorlar, biz nasıl bir sistemle, nasıl bir uygulamayla Ağrı Belediyesi'ni Ağrılara en yararlı hale getirebiliriz? Değerli kardeşlerim, bir tane aracı yoktu Ağrı Belediyesi'nde. Binmek için makam aracı dahil bir tane eski aracın dışında Ağrı Belediyesi'nde birim müdürleri de dahil olmak üzere bir tane binebileceğimiz bir aracımız yok. İş makineleri ve diğer makinelerle ilgili sadece kiralık araçlar var. Onun dışında Ağrı Belediyesi'ne ait herhangi bir araç yok. Çöp temizleme işinde çalıştırılan araçların tamamı kiralık ve bununla ilgili bir tane Ağrı Belediyesi'nin aracı yok. Ulaşım zaten hepinizin malumu. Ağrı'da 220 kilometre yol var. Asfalt ve parke dahil olmak üzere. Belediye başkanı şöyle düşündü. 50 kilometre, 100 kilometre yolumuz var. Diğer yüzünü de ben yapacağım. Ama 1 kilometre yapılmış yol yok. 1 kilometre yol yok. Tamamen delik deşik. Mahalleye çıktığım zaman ben o mahalleli yerinde olsam belediye başkanı sülalesini dizerim. Kusura bakma. Böyle bir manzara. Personel zaten Allah'a emanet. Belediye binası yok, hastanede kalıyoruz. Büyük bir enkazın altına girdik. Büyük bir enkazla karşı karşıyayız. İlk etapta düşündük, bizim acil yapmamız gereken ne var? Yolları yapmamız lazım. Caddeleri yapmak lazım. Yolları yapmak için ne lazım arkadaşlar? Asfalt lazım. Caddeleri yapmak için ne lazım arkadaşlar? Parke lazım. Peki 100 yıllık şehrin asfalt plenti var mı? Yok. Taş fabrikası var mı? Yok. Bordür fabrikası var mı? Yok. Peki ne yapacağız? Biz nasıl çalışacağız? Asfaltı ve taşları başka yerden getirmemiz lazım. Peki asfalt en fazla kaç kilometreden gelir? 50 kilometre, 60 kilometre. Ondan sonra sıcaklığı düşer, asfalt olmaktan çıkar. Arkadaşlar yok. Etrafımızda yakın olan asfalt plantlerine gidiyoruz. Bize diyorlar ki siz yolu ihale edeceksiniz. Fakat bizim ihale edebilecek paramız yok. Taş fabrikasına gidiyoruz, paramız yok. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız bunları? Mücadele etmeye başladık. Yani geri adım atmak yok. Ankara'ya gittik. Önce dedik ki şu ulaşım sorunu bir çözelim.
Ulaşım sorunu çözmek için biliyorsunuz bizim ulaşımda bütün minibüsler özeldi. Belediye ihale etmişti. Dolayısıyla özel halk otobüsleri vardı. 46 tane, küçüklerde 25 tane. Bunlar bizim mahalleler arasında, ana arterlerde çalışan bizim ulaşım araçlarımızdı. Biz bunun yürüyemeyeceğini, hizmetin bu anlamda verilemeyeceğini, vatandaşın da şikayetinin olduğunu göz önünde bulundurarak minibüs sahipleriyle anlaştık, konuştuk, tartıştık, kavga ettik, gürültü ettik, birbirimize saldırdık. Neticede anlaştık. Allah onlardan da razı olsun. Bir gecede Ankara'da ben 100 tane araç aldım. Hem birim müdürlerine hem belediyenin makam araçlarına varıncaya kadar dolmuşlarına, otobüslerine Ankara'da, İstanbul'da bulunamayan, Ankara ve İstanbul yolcularının göremeyeceği 2019-2020 model süper lüks otobüsleri, minibüsleri Ağrı insanın hizmetine sundum. Üstelik o gece Sayın Berat Albayrak'ın makamında bekleyerek kanun değiştirdik. Kanunu Cumhurbaşkanlığı Kanuna Prensipler Dairesi'ne götürdüm. Bir gecede Türkiye'de KDV kanunu değiştirdik. Berat Bey'in yardımıyla, desteğiyle, Sanayi Bakanımızın desteğiyle KDV muafiyeti yaptık ve biz oradan belediye 2-3 milyon da 3 milyona yakın bir parada bir kazancımız oldu. Bu da Türkiye'de bir ilkti ve diğer belediyelere de biz bir anlamda yol açtık. Ağrı Belediyesi üzerinden onlara da bir yol açtık. O minibüsleri, o otobüsleri Ağrıların hizmetine koyduk ve Türkiye'de bu işi kavgasız, gürültüsüz, en azından adamların birbirini yaralamadan belki de bitirildiği tek yer Ağrı'dır. Ondan sonra biz Türkiye'de yeni bir şey daha yaptık. 0,25 kuruşa öğrenci taşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir ulaşım sistemi var mı? Varsa Türkiye'de gidin araştırın. 0,25 kuruş. Aslında bedava taşıyacaktık. Fakat kanunlar el vermediği için, belediye böyle bir şey yasası müsaade etmediği için 0,25 kuruşa öğrenci taşıyoruz. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? 2250 liraya taşıyorlardı, 2,5'a zam istiyorlardı. 1,5'a indirdik. Hala da 1,5'a Türkiye'nin en ucuz ulaşımını yapıyoruz. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Mahalleden hastaneye, hastaneden mahalleye 1 liraya, 1 liraya insanlarımızı götürüp getiren hasta müşteri hizmete soktuk. Bütün bunları Ağrı insanı için hizmete soktuk. Ama bunun biz reklamını yapamadık, tanıtımını yapamadık. Ne il başkanlığı, ne ilçe başkanları, ne partimin yönetimi, ne bizler, hiçbirimiz bunu halka anlatamadık.
Bunu kahvelerde anlatamadım. Bunu millete anlatamadım. Millete söyleyemedik. Biz bu taşınmayı Türkiye'nin en ucuz taşınması, en lüks araçlarla, en güzel araçlarla biz bunu yapıyoruz. Bunu diyemedik. Yani ben bu anlamda sitem etme hakkım yok mu? Biz bunların hepsini Ağrılar için yaptık. Gecemizi gündüzümüze katarak büyük bir devrim, bir ulaşım. Cumhurbaşkanı'na kadar gitti. Cumhurbaşkanı bizim öğrenci büsleri, hasta büsleri, efendim işte memur, sağlık büsleri Türkiye'nin örnek projesi olarak gösterirken Cumhurbaşkanı'nın özel kalemi ya sen bizi bu öğrenci büslerle, bu hasta büslerle ihya ettin derken benim ilimde, ilçe merkezimde, il merkezimde, belediyede ya da halkın arasında anlatılmamışsa elbette ki bu beni üzer değerli arkadaşlar. Ben ne yaptıysam Ağrılar için yaptım. Ne mücadele verdiysem Ağrılar için verdim. Ben Ağrı'nın projelerinin faaliyete geçmesi için gecemi gündüzüme katarak Ankara'da o kapıdan o kapıya koşarak Ağrı'ya hangi hizmeti getirebilirim, neler yapabilirim derken partimin üyesi, partimin halen üyeliği devam eden insanları eğer Facebook'ta, Instagram'da, sosyal alemde bana küfür ediyorsa, il başkanım, ilçe başkanlarım da buna seyirci kalıyorsa elbette ki ben kırılırım, elbette ki ben sitem ederim arkadaşlar. Ve hala o arkadaşlar partinin üyesi, hala mahalle başkanı, hala parti ilçe yönetiminde, hala il yönetiminde ve bunlara hiçbir işlem yapılmadı. Ben bugün burada Sayın Meclis Başkan Vekilime ağza alınmayacak bir saygısızlık yaparsam, buradaki mevzuat, buradaki mekanizma beni disipline sevk etmiyorsa, beni şikayet etmiyorsa bunda bir yanlışlık var değerli kardeşlerim.
Başkanım biraz suyu aktı, açamadı, bir su aç.
Eğer buradaki yerel basın okuma yazması olmadığı halde 100 liralık paralarla benim aleyhime propaganda yapıyorsa, ertesi günde o basın mensubu benim il başkanımla, milletvekilimle, ilçe başkanımla oturuyorsa elbette ki ben üzülürüm, elbette ki ben kırılırım değerli kardeşlerim. Eğer buradaki bir yerel basın benim milletvekilimi eleştiriyorsa, benim il başkanımı eleştiriyorsa haksız yere, haklı yere değil, genel merkez yöneticimi eleştiriyorsa, genel merkez yöneticime en ağır hakaretlerde bulunuyorsa, haddini aşıyorsa, ben de ertesi gün belediye binasında ona çay içiriyorsam, demek ki ben bu davaya ihanet ediyorum, ben arkadaşlarıma ihanet ediyorum değerli kardeşler. Kim olursa olsun, sevip ya da sevmemem önemli değil. Benim herhangi bir parti üyemin, herhangi bir milletvekilimin ya da bir ilçe başkanımın ya da bir belediye meclis üyemin aleyhinde konuşan bir adam benim yanıma gelemez arkadaşlar. Geldiği zaman da o yüzü bulmaz, o çay içemez, o saygıyı hak etmez arkadaşlar. Ben bunların hepsini Ağrı'da yaşadım, yaşıyorum.
Daha bugün Fatih Mahallesi Mahalle Başkanı Nevzat Taş bana hakaret ediyor. Bir yıldır adam partinin mahalle başkanı. Hangi mantıkla bunu orada durduruyorsunuz? Amacı ne? Bizden ne istiyor? Biz ne yapmamışız? Bize gelen aylık para 3 milyon 800, benim sadece personel giderim 4,5. Savcı Sayan olmazsa belediyeyi kilitler giderlerdi arkadaşlar. Bakın burada ben net bir şekilde konuşuyorum. İlçe başkanı, il başkanı, belediye başkanı, milletvekili birlik ve beraberlik içerisinde kol kola el ele olmazsa ne yaparsanız yapın hiçbir zaman gözükmez, hiçbir zaman hiçbir yere getiremezsiniz o partiyi. Burada ben bir kardeşiniz olarak geldiğim günden beri yaptığım hizmetleri başka belediyeler 5 yılda yapamaz. Ama şimdi sokağa çıksan belki de hiç kimse bilmiyordur. Niye bilmiyorlardı? Çünkü %50, %50'yiz. %50 belki HDP'nin kitlesidir. Onlara ben Kürdistan'ı da vaat etsem beni beğenmeyecekler. Geriye kalan AK Parti'nin %50'si, %30'u beni kötülüyorsa, %20 ile de ben yürüyebiliyorsam kusura bakmayın, bu da bana yapılan en büyük haksızlıktır. Burada merkez ilçe başkanım var. Latif Bey. Kişilik olarak severim, dostluğum vardır. Ben 1,5 yıldır belediye başkanıyım. Hangi kahvede toplantı yaptı da beni çağırdı da ben hizmetlerimi halka anlatabildim? Hangi kahvede, hangi merkezde bir toplantı yaptı da kendisi benim hizmetlerimi anlattı? Veririm vermem, belediye orada. Hangi yere geldiniz, beni çağırdınız? Hangi toplantıyı yaptınız, beni çağırdınız da gelin başkanım ne yapmışsın bu ile bunları anlatalım. Arkadaşlar bugün burada ben bunları size anlatmazsam anlatacak başka yerde bulamıyorum. Çünkü basın, Ağrı'nın yerel basını yok. Bazı arkadaşları tenzih ediyorum. Birçoğunun okuma yazması yok. Sadece Facebook ve Instagram'da oturup 100 liraya, 200 liraya karşı rakiplerimin vermiş olduğu yalan haberleri, iftiraları bize saldırarak, bizi belden aşağı özür dilerim, küfür ederek, anamıza, bacımıza, kardeşimize küfür ederek ve ondan sonra da gidip en yüksek yetkililerin yanında oturup hava atan bir mecrayla karşı karşıya. Kusura bakmayın, saygısızlık olacak. Onları bir kaşık suda boğacak gücüm var. Ama ben bu ilin belediye başkanıyım. Deliyi de idare edeceğim, veliyi de idare edeceğim. Ama benim bacıma, benim kız kardeşime, benim anneme, benim yanımdaki personelin annesine, babasına, kız kardeşine sahte hesaplar kurarak, sahte hesaplarla bana saldıran insanlar benim il başkanımın odasında fotoğraf veriyorsa o elbette ki beni üzer arkadaşlar, beni üzer.
Çünkü var insanlar, bak ismini veriyorum. Adam Kafkas Kartalı diye bir site açıyor. Ondan sonra ben onun Cumhuriyet Savcılıkları arasıyla ortaya çıkarıyorum. Nuri Bayram diye bir hadsiz adam. Bu adam Ağrı Basın Birliği'nin başkanı arkadaşlar. Basın Birliği'nin başkanı. Ve bu adam ertesi gün benim il başkanımın odasında benim milletvekili, konuş, otur yerine. Otur yerine, mahkemeye gidersin. Otur yerine.
Arkadaşlar, Sayın Başkanım,
Otur yerine.
arkadaşlar bir saniye.
Demokrasi Kafkas Kartalı'yla, demokrasi Kafkas Kartalı'yla belden aşağı saldırmak değildir. Konuşma.
Sayın Başkanım,
Otur yerine, mahkemeye gidelim. İddianamen hazır, mahkemede cevap verirsin. İddianamen hazır, mahkemede cevap verirsin.
arkadaşlar, lütfen.
Tamam, görüşürüz mahkemede. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, böyle bir kumpasla karşı karşıyayız. Böyle bir kumpas, arkadaşlar bu adam delege midir?
Sayın Başkanım siz, başkanım lütfen.
Sayın Başkanım, lütfen.
Sizi anlıyorum başkanım, siz
Sayın Başkanım, lütfen.
başkanım sizi dinliyoruz. Süreyi de fazla geçirmeye çalışıyoruz. Siz belediyeyle ilgili faaliyetlerinizi anlatayım başkanım.
Evet, hemen anlatıyorum. Değerli arkadaşlarım, 100 yıl,
Ben AK Partiliyim. Kimse bunu konuşamaz.
ben 100 yıl açılmayan, 100 yıl açılmayan, 100 yıl açılmayan, ben Ordu Evi ile cami arasındaki yolu açtım. Allah rızası için hiçbirinizin haberi oldu mu? Arkadaşlar ben Nevzat Gülbir Caddesi'ni trafiğe kapattım. Refüj çalışmalarını yaptım. Hiçbirinizin haberi oldu mu? Arkadaşlar ben bütün şehrin ışıklandırmasını yaptım. Hiç haberiniz oldu mu? Arkadaşlar ben belediyenin ödediği yıllık 17 milyon kira. 17 milyon kira ne demek arkadaşlar? Araçlar için bugüne kadar bütün araçları dışarı atarak kendi özel imkanlarımla o belediyeyi o kiralık araçlardan kurtardım. Hiçbirinizin haberi oldu mu arkadaşlar? Arkadaşlar ben çöpümü kendim yapıyorum. Bütün çöp kamyonlarını hepsini gönderdim. İstanbul'da Yeni Şafak grubu bana hiçbir lira almadan 3 tane emanet çöp süpürgesi gönderiyor. Ağrılı kardeşlerime hediyem olsun. İşiniz bitince gönderirsiniz. O arabalarla ben Ağrı'nın 17 milyon ödenen çöpünü kendi başıma taşıyorum. Hiç haberiniz oldu mu? Her yıl 400 tane İşkur'dan Ağrı Belediyesi'ne eleman veriliyordu. 2 yıldır tek bir eleman verilmiyor. 200 kişilik çöp 50 kişiye, 160 kişilik park bahçeler 10 kişiyle yürütülüyor. Buna rağmen geceli gündüzlü bir şekilde o mahallelerin çöpünü kaldırmak için her gün ahırlardan çıkan onlarca kamyon hayvan pisliğini atmak için Savcı Sayan saat gece 03'lere kadar çöp ekibinin yanındaydı. Hiç haberiniz oldu mu?
Değerli kardeşlerim, DİSK diye bir sendika, DİSK diye bir sendika, DİSK diye bir sendika Ağrı Belediyesi'ni rehin almıştı. Hepimize saldırıyordu. Kimse cesaret edip Ağrı Belediyesi'ne giremiyordu. Sendikaları çağırdım, Hak İşi çağırdım, Türk İşi çağırdım, Ağrı'daki temsilcileri çağırdım. Gelin belediyeye sahip çıkın. Hiçbirisi belediyeye gelmedi, biz korkuyoruz. Sendikacılık yapamıyoruz orada dediler. Sendika değişti, Hak İş aldı. Hak İş orada kuruldu. Belediyenin işçileri Hak İş'te şu anda. Hiçbirinizin haberi oldu mu arkadaşlar? Bu kimin görevi? Daha 3 gün önce, daha 3 gün önce, daha 4 gün önce Ağrı merkezinde Hak İş Sendikası, aynı zamanda belediye personeli arkadaşım dövüldü. Cumhurbaşkanıma hakaret edildi. Belediye personelim dövüldü. Belediye personelinin kafası, boğazı kesiklerle doluydu. Hak İş'in başkanıydı. İş Sendikası'nın başkanı yanındaki adamlarla saldırdı, küfür etti. Milletvekilimin, il başkanımın, ilçe başkanımın bu anlamda beyanatını gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz bana söyleyin. Niye olmadı? Bunlar bizi üzüyor arkadaşlar. Ben sizin evladınızım ya. Ben il başkanından ayrı olabilir miyim? Milletvekilinden ayrı olabilir miyim? Merkez ilçe başkanından ayrı olabilir miyim? Onsuz, onlarsız bir şey yapabilir miyim? Birlik ve beraberlik içerisinde olmazsak, hepimizin şerefi hepimizin şerefidir demezsek biz bu partiyi büyütebilir miyiz arkadaşlar? Gruplaşmalar yaparak, benim adamım senin adamın diyerek, aşiretçilik yaparak, şöyle yaparak, böyle yaparak nereye varabiliriz arkadaşlar? Hepsinin şerefi benim şerefim. Hepsinin haysiyeti benim haysiyetim. Ben kendi şerefimi, haysiyetimi ne kadar düşünüyorsam Ekrem Çelebi Bey'in, Abbas Bey'in, Latif Bey'in de diğer ilçe başkanları, belediye başkanlarımın şerefini de kendi şerefimin üstünde tutarım. Onun için canımı veririm değerli kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi?
Sayın Başkanım.
Biz bitiriyorum efendim.
Evet, buyurun.
Biz doluyuz. Sayın Başkanım, siz genel merkezden geldiniz. Zaten en büyük eksiklerden birisi de genel merkezden gelen özellikle yönetici arkadaşlarımızın buradaki sistemi oradaki yetkililere yeterli bir yerde, yerli bir yerde anlatmaması, burada alışmış bir sistemin devam etmesine yardımcı olmaları.
Eyvallah. Sayın Başkanım, biz bir dakikamızı verelim Sayın Başkanım.
Bu da yanlış. Bu da yanlış. Efendim bakınız, burada sizi tenzih ediyorum. Koordinatör olarak görev yapan, bölge koordinatörü olan, genel merkezde bu bölgelere bakan insanlar sadece belli başlı kişileri dinliyorlarsa biz 5-0'dan 4-1'e, 3-1'e düşmüşsek yarın öbürsü gün 0-0-0 oluruz. Onun için biz bu insanları elbette ki bilgilendireceğiz. Sayın Erkan Kandemir'e yanlış bilgi gidiyorsa kusura bakmayın, bu bölgenin hali perişandır. Ama oradaki arkadaş sadece buradaki 3-5 arkadaşla hareket edip buradaki dengeyi bozmaya çalışıyorsa bu bizim hepimizi sıkıntıya sokar değerli kardeşler.
Madem ki buraya geliyorsunuz, 5 kişiyi götürüyorsunuz genel merkeze, 5'inin onuru da bizim onurumuzdur, şerefi de bizim şerefimizdir, haysiyeti de bizim haysiyetimizdir. Kim seçilirse bizim başımızın tacıdır. Ama eğer işin içinde farklı şeyler varsa biz buna isyan ederiz. Bu da bizim hakkımızdır. Siz de bizi dinleyin bugün. Burada nelerin olduğunu, nelerin çevrildiğini, nelerin yapıldığını, burada bir tane basın mensubunu bile konuşmacı olarak konuşma yapan bir belediye başkanına saldırısı hazmediliyorsa bunu da ben sizin vicdanınıza bırakıyorum.
Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ederim başkanım.
Böyle bir şey olabilir mi? Sevgili kardeşler, bu nerede var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hangi ilçe kongresinde, hangi il kongresinde, genel merkezin hangi kongresinde haddini aşan bir basın mensubu bir konuşmacıya, bir hatibe saldırma yetkisini kendisinde görüyor? Bu sizin hepinize yapılmış bir hakarettir. Böyle bir şeyi siz nasıl kabul ediyorsunuz? Ben geldiğimden beri Ağrı'nın sokaklarından, caddelerinden, parkesinden, yollarından, büfelerinden, hepsinden ne yapmışım? Dolmuşları yasaklamışım. Ne yapmışım? Seyyar satıcıları içeri almışım. Hangi baba yiğitin harcıydı? Allah rızası için söyleyin. Sırrı Sakık beni aradı. Örgüt benim arkamda, ben başaramadım, sen başardın. Kahvecilerin dışarıya masa atmasını benden başka bugüne kadar engelleyen var mı Ağrı'da? Varsa söyleyin. Ben büfecileri yasakladım. Seyyar satıcıları yasakladım. Bunların ekmeğinde gözüm yok. Onlar benim kardeşlerim. Onlar benim başımın tacı. Onlara ekmek kazandırmak, onlara belli başlı şeylerde iş sahibi yapmak benim en büyük görevim. Ama şehrin düzeni için, sizin için, millet için, yürüyemeyen kadınlar için, sokakta çıkamayan kadınlar için ben bunları yapmak zorundayım. Su parası veren var mı? Yok. Emlak parası veren yok. İmar parası veren yok. Belediye günde 1000 kişi geliyor, 999'un işi belediye dışındaki işler. Ben çözmeye çalışıyorum. Birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bütün bunlara rağmen en büyük hizmeti istiyorsunuz. Bana da yardım etmiyorsunuz. Bu nasıl yürüyecek arkadaşlar? Belediyenin 500 tane gayrimenkulü var. Yeni çıkardım. Kimin kullandığı, kimin elinde olduğu belli değil. Belediyenin kirasında, binasında oturanlar 7 yıldır, 8 yıldır para ödemiyorlar, çağırıyorum. Biz böyle alıştık diyorlar. Ben tebligat gönderiyorum. İnsanlar diyor ki sen milleti icra mı verdin? 24 saat bahçesinde suyu açık. Diyor ki benim suyum yukarı çıkmıyor. Kaç tane köye su gidiyor kaçak yollardan. Diyor efendim su böyle oldu, şöyle oldu. Arkadaşlar derdiniz büyük. Yapmayın, ben sizin için bir değerim. Nasıl bir değerim? Kişilik olarak sevmeyebilirsiniz. Ama ben bugün Türkiye'de iş yapabilecek arkadaşlarınızdan birisiyim.
Başkanım özür dilerim başkanım.
Bakın 4 tane...
Şey kesinti yapabilir miyiz? Başkanım son dakikaları alabilir miyiz başkanım? Konuşmayı kesebiliriz başkanım. Yarım saat etti.
Tamam 5 dakika.
Başka arkadaşlara geçeriz çünkü.
Tamam 5 dakika müsaade edin, ben bitireyim.
Estağfurullah.
Şimdi arkadaşlar, bizim büyük projeler var. Bu büyük projeler Murat Nehri projesi ihalesi yapılıyor. Diğer büyük projemiz Ahırlar projesi, ahırları şehrin dışına çıkarıyoruz. Diğer büyük projemiz 100. yıl kentsel dönüşüm. O da olmak hemen bitmek üzere işlemleri. Diğer projemiz Fırat Mahallesi TOKİ konutları. Bunları da bitirirsek inşallah Ağrı'ya çok faydalı işler yapacağımıza inanıyorum. Ben sizin için çalışıyorum, sizin için çabalıyorum. Bir sitem etmişsem bu sitemim haklıdır. Çünkü ben bütün teşkilatımın, partimin benim yanımda olmasını istiyorum. Ben fakir fukaraya ev yapıyorum. Mahalleler arasındaki bütün fakir fukaralarla ben haşir neşirim. Belki kabadayılık yapanlarla çok haşir neşir olamayabilirim. Ama onların bütün geçim kaynaklarını bisikletinden, ekmeğinden, tabletinden, üniversitedeki öğrencilerin elektrik su parasından, yemesinden, içmesinden Ağrı Belediyesi üzerine düşen şehir içinde, şehir dışındaki Ağrılardan haberdarız. Bütün bunları biz yapıyoruz. Listeler halinde oluşturuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da sunacağız. Hemen bir cümleyle de şu bizim ülke siyasetiyle ilgili bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz terörü yenmediğimiz müddetçe, buradaki PKK kalıntısını sökmediğimiz müddetçe ne Doğu Beyazıt kapısını açabiliriz ne Ağrı'yı kalkındırabiliriz. Onun için bizim el birliği içerisinde bu terörü buradan kökünü kazıyıp göndermemiz lazım. Bu terör meselesi bizi fazlasıyla yoruyor, ülkemizi yoruyor, dinamiklerimizi bozuyor. İkinci bir şey arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Ben korkmuyorum. Siz de korkmayın. Ağrı'daki tefecilere hep birlikte karşı dirençli olalım. Mücadele edelim. Ağrı sadece binlerce insan ocağı yandı, evi yandı. Zamanım olmadığı için ben onların mesajlarını okumak istemiyorum. O tefeciler burada birçok insanın ocağını söndürmüş, evini yakmış, kızı intihar etmiş. Geçen uzman çavuş, Adıyamanlı uzman çavuş burada tefeciler yüzünden kafasına kurşun sıktı, kendisini öldürdü. 30 yaşında gencecik bir kardeşimiz. Arkadaşlar tefecilik almış başını gidiyor. Tefecilikten dolayı üretim yapamıyoruz. Buğday ekemiyoruz, arpa ekemiyoruz. Adam kolay para kazanmaya alışmış. İkinci bir konu arkadaşlar uyuşturucu. 11 yaşına döndü. Bizim çocuklarımız uyuşturucu batağında. Ben onlarla ilgili Gül Derneği'yle proje yaptım ama biz yetmiyoruz. Hep birlikte evimizin polisi olacağız. Hep birlikte evimizin içinde olacağız. Hep birlikte evimizin ocağımızda olacağız ve bu işi mutlaka yerine getireceğiz, mutlaka başaracağız. Ben teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl bir kardeşimiz Merkez İlçe Başkanlığı'na seçildi. Pırıl pırıl kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. Arkasındayım, yanındayım, önündeyim, her türlü desteğim var. Hep birlikte Nuri Yıldız'a destek olalım. Hiç olmazsa bu saate kadar anlattığım eksiklikleri onlara yaşatmayalım. Ben buradayım, Nuri Yıldız burada kardeşim. Mahallede, caddede, sokakta, her yerde Nuri Yıldız kardeşim her yerde sevilen bir kardeşim. Birinci belediye meclis, ilk genel meclis üyemizdi. Birinci sıradaydı. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı ekarte olmak zorunda kaldı. Ve bu arkadaşımız bugüne kadar hangi esnafa sorarsanız Nuri Yıldız hakkında tek olumsuz bir şey duyamazsınız. Madem ki böyle pırıl pırıl bir kardeşimiz Merkez İlçe Başkanı olarak genel merkezimiz tarafından ilan edilmiş, biz saygı duyacağız, seveceğiz, arkasında olacağız, yanında olacağız, birlikte bu ili kalkındıracağız. Vebalım günahım boynuna, ben senin emrindeyim. Bir belediye başkanı olurum. Yeter ki hizmet olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın Eski Merkez İlçe Başkanım. Birlikte, sizinle birlikte inşallah güzel şeyler yapacağız. Daha önce yönetimde olan, emeği geçen bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum, kutluyorum. Yeni yönetime seçilecek bütün arkadaşlarıma en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ben Ağrı için mücadele edeceğim. Siz de bana destek olun. Selamlar, saygılar. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Eyvallah. Ben başkanım teşekkür ederim.